Ha?
Evet.
Başka ne aldın?
Anne anne.
Hakan düştü, tut. Hakan bir sürü arabasını almış artık. Yürüyemiyor yani ağırlıktan. Değil mi Hakan? İpek. İpek. Gel babanı takip et Hakan. Emzikli Hakan. Hakan'ın ağzında emzik var. Babanızı takip edin gel. Aferin. İpek çok güzel görünüyorsun İpek. Hakan öyle arabanın ağzı açık ya, hepsi yere dökülür biliyor musun?
Peki bayram şarkısını söyleyelim mi?
Hayır.
Hadi söyle.
Bugün bayram.
Ben
Hayır.
Peki bayram nasıl kutlanıyor?
He? Nasıl kutlanıyor İpek bayram?
El mi öpüyor?
Söylesene kızım.
Ben yaptım.
Tamam, oradan bana bak. Söyle bakalım bayram şarkısını. Hakan, sen söyle bayram şarkısını.
Bayram şekerleri gelmiş. Vay vay.
Bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çantayla mı? Şeker mi koyalım? Oho, tam gel evde koyalım.
El öp, el öp. Evet.
Eh, bu senin.
Bayramınız kutlu
Gel.
Hakan bak.
Hakan.
olsun.
El öpenlere para veriyorlar. Gördün mü?
<laughs> Evet.
Gel.
Sıra babasında.
Vicdan da bekle abi.
Gel.
Hadi gel.
Ama emziğini çıkarman gerekiyor.
İpek ne yapıyorsun?
Bak hareket değil. Kapattı.
Anne.
Gelin bakın kim gelmiş.
Bayramlar, bayramınız kutlu olsun abla. Çok çok bayramlar
Sağ olasın.
Bir saniye var.
dilersiniz. Allah tekrardan
Var var.
Ha, al al. Allah on beş lira olmuş.
Bereket versin. Hayırlı bayramlar abla.
Hadi sağ olasın.
Anne, yanıma
Evet.
Hey!
Davulcu amca geldi.
Davulcu amca.
Ramazan'da davul çalıyor ya.
Hadi kapatalım.
Peynir.
El ele tutuşun.
Kim güzel duruyor?
Ben.
Sarılın. Yanaklarınız birbirinize. Tamam.
Tüm arkadaşlarım bayramı kutlu olsun.
Kalbim ceza.